Enbursa ziyaretini gerçekleştiriyoruz. Öncelikle teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için. 35 yıldan beri de çeşitli arkadaşlar bir mücadelenin içerisine girdiler. Daha üst liglere çıkabiliriz meyanında. Fakat bakıldığında hiçbir belediye başkanı, ki benim de öyle bir taahhütte, sözde bulunma imkanım yok. Yani biz işte gelirsek Karacabey'i 3. lige çıkaracağız, profesyonel lige çıkaracağız. Hayal bile değildi. Hayal bile değildi. Ama biz geldiğimizde önümüzde, kucağımızda ikinci amatörde bir takımı bulduk ve daha sonra birinci amatör, süper amatör, Bal Ligi, 3. lig ve derken 2. lig. Biz Erdoğan Yılmaz, şu anki hocamız bizim Fenerbahçeli Erdoğan, siyasal mezunu, Kaymakam Erdoğan diyorlar kendisine. Düşmemeye takım kurmuştuk o ikinci lige çıktığımız sene. Fakat disiplinli, birbirimize olan kenetlenmenin sonucunda maçların bitimine 6 hafta kala biz 17 puan farkla liderliğimizi açıkladık. Amaç, hedef koyarak bugünlere gelmedik. Kendiliğinden kucağımızda bulduğumuz ikinci amatör takımı başarılar bizi buraya getirdi. Bizden önce çok insanlar denedi bu üst liglere, profesyonel lige çıkabilmek için.